Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa. Yeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Görüyorsunuz. Mama verdik. Power Max mama verdik bu sefer. Ee, ve video çekiyoruz dostlarım. Bir genel durum videosu olacak. Gördüğünüz gibi. Ee, bir saniye. Mikrofonu bir takabilirsem. Evet. Mikrofonumuzu taktık. Bir genel durum videosu olacak dostlar. Ee, bayağı da video çekemiyorum. Malum biliyorsunuz çocuğumuz oldu. Yani kendi bebeğim oldu. Rabbime binlerce şükür. Ee, kendi çocuğumu e, seviyorum. Vakit bulamıyorum fazla. Ama beni bekleyen e, sizler, yani değerli abonelere de mutlaka haftada bir iki video atmaya çalışıyorum. Şöyle hemen kuşlarımızı susturmak için. Evet. Genel durum videosu. Buradaki takımımız arkadaşlar gri, sarı yüz ve e, zeytin yeşil erkeğimizin yavruları mevcut. Hemen yavruları da şöyle uzaktan göstereceğim size. Evet. Görüyorsunuz bebekler burada. Maşallah. Burada lutino taşıyıcı erkeğimiz ile lutino dişimiz var. Bunlar baba kız biliyorsunuz. Bunlar da gördüğünüz gibi maşallah yavrularımız büyüyorlar. Burada lutino taşıyıcı yeşil erkeğimiz var biliyorsunuz. Ee, dişisi anneyi e, yani anne oğuldu bunlar da. Bunlar yavrularını kaydırıp dişiyi e, salmaya aldım. Şu ortadaki sarı yani lutinomuz. Bunu arkadaşlar niye böyle bir şey yaptım? Çünkü bu lutino erkeğimle eşleyeceğim. E, vakit kaybetmek istemiyorum. Zaten şurada bir iki ay sonra sezonu kapatacağız. E, kuşlarımızı dinlendirmeye alacağımız için en azından biraz yavru almak istedim bu sezon. E, durum bu yani. Burada bir şey yok. Buradaki malum biliyorsunuz iki tane jumbo yeşil takımımız vardı. Bunları e, bu şekilde yeni bir eşleme yaptım yine. Yeni bir eşleme yaptık. İnşallah güzel yavrular bekliyoruz. E, bu takımımızda ayrıca Ankara içinde e, bulunan bir kardeşimize sahiplendirebilirim. Ya bu takım derken bu erkeği, dişi duracak. E, bu erkeği ve Bu erkekle şu karşıda gördüğünüz yeşil dişiyi arkadaşlar sahiplendirebilirim isteyen olursa. Gelelim buraya. Burada paşanın bebesi dediğimiz gri erkeğimiz var. Ee, bu da tek şu anda. Bunu da eşleyeceğiz sezon bitmeden. Ee, burada biliyorsunuz İngiliz Spangle erkeğimiz var. Show demeyeyim de Jumbo. Ee, bir bakalım. Show mu Jumbo mu? Siz ne diyorsunuz, yorumlarda belirtin. Sizce bu kuş show mu Jumbo mu? Evet, bu kuş show mu Jumbo mu? Dişi. Bu dişi show mu Jumbo mu dostlar? Bir bakalım kimler ne diyecek, yorumlarda belirtelim lütfen. Merak ediyorum. Ben Jumbo dedim. Erkek İngiliz bu arada. Bakalım dişimiz için sizler ne düşünüyorsunuz? Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Dişimiz şov mu Jumbo mu? Bu dişi şov mu Jumbo mu? Erkek İngiliz. Evet. Bunlar yumurta hazırlığında. Burada biliyorsunuz sevdiğim takımlarımdan birisi daha. Hepsini seviyorum da bunları da ayrıca seviyorum. Maşallah. Bunların da altında üç beş tane yavru var. Maşallah, anne zaten izin vermiyor. Bura biliyorsunuz bu ağızda bakıcı takım oldu. Bakıcılık yaptırdık bunlara. Burada maşallah büyüyen yavrularımız mevcut. Bu bir genel durum değerlendirme videosu. Ee, yani daha çeşitli videolarda çekeceğiz. Uzun zamandır yapmadığımız için e, bu şekilde video çekiyorum. Bu arkadaşlar bu oğlumuzun oğlu, <laughs> bu yakışıklının oğlu. Ee, daha iki aylık ama buraya attım. E, çünkü buradaki sıpalar onun sağını solunu kuyruğunu kemiriyor. Bu biraz daha sakin. Buraya geldik, koyduk. Burada duracak bakalım. Lutino erkeğimiz. Burada da biliyorsunuz yine jumbo takımımız var. Maşallah dişiyle bir görelim şöyle. Burada görüyorsunuz yumurtalı takım. Maşallah demeyi de esirgemeyelim lütfen. Şöyle kuşlarımızı bir susturalım.
Burada da biliyorsunuz Babacan'la bir tane Lutino kızımız var. Babacan'ı Lutino taşıyıcı düşünüyordum. Meğersem değilmiş. Ee, o yüzden onlar da görüyorsunuz verdik yavrular. Lutino değil bunlar, D F dostlar. Şu fındık burada ne yapıyor acaba? Bu fındık karnı aç bekliyor. Aşağı in. Tamamdır. Bunlar da böyle. Hop. Evet, burada gördüğünüz gibi tüy sorunlu iki tane kuşumuz var. Bunları tedavi etmek için e, bulunduruyoruz burada. Ve süreç hızlı ilerliyor. Tüyleri de geliyor maşallah. Burada biliyorsunuz yine iki üç tane fındığımız var. Bunlar da burada gelişiyorlar. Japonis takımımız yumurtada dostlar. Buradaki çek e, beyaz ve sarı spangle kuşlarımızın da görüyorsunuz bakıcılık yapıyorlar. Şu kuş, şu takımın yavrularına bakıcılık yapıyorlar dostlar. Bunlar çok yorulmuştu boğazda. O yüzden dinlendirmek istedim. Görüyorsunuz fıstık gibi yavrular. Arkadaşlar bu takım da Ankara içi satılıktır. Bilginiz olsun. Ankara içi satılıktır. Neden Ankara dışı olmuyor? Çünkü gönderim yapacak vaktim yok. AŞTİ'ye vesaire gitmem çok uzun. Ben AŞTİ'ye çok uzak bir yerde oturuyorum. Yaklaşık kırk kilometre. Ee, o yüzden git gel yaktığım benzin parasına değmez ve e, vaktim yok inanın. E, bu takımımız İngiliz takımımız. Ankara içi elden teslim olacak şekilde sahiplendirilecektir. Bilginiz olsun. Fiyatı da iki yüz elli T L olacak dostlarım. Bu takım iki yüz elli T L, sürekli yavru veren, renkli renkli yavru atan bir takım maşallah. Düşünen olursa iki yüz elli T L Ankara içi elden teslim dostlar. Burada bir de e, biliyorsunuz buradaki yine bakıcı takımımız var. Kendi yumurtasını bir türlü alamadığım takımımız. Onları rahatsız etmeyelim, yuvadalar. E, maşallah erkeklerimiz de bayağı bir e, büyüdüler, geliştiler. Bakın şu erkek beğenmiyorlardı. Kral gibi bir erkek oldu. Maşallah daha üç buçuk aylık. Bu da aynı şekilde iki buçuk üç aylık güzel bir erkek olacak. Buradaki erkeklerimiz hepsi maşallah güzeller dostlar. Dişi kızlarımız, kızlarımız da burada. Onlar da maşallah gayet güzeller. Dinlenmede olanlar var. Gelişmekte olanlar var. Hazır olanlar var. Japon eşlerimiz de burada. Maşallah gayet güzel.
Evet dostlar. Yani genel durumumuz bu şekilde. Ee, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. bin abone olmaya çok az kaldı. Ee, bin abone olduktan sonra e, daha da e, değişik videolar çekmeye çalışacağız. E, gün ola harman ola. E, desteğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. E, lütfen yorumlarda sorduğum soruları cevaplamaya çalışın ki etkileşim önemli. E, etkileşim önemli olduğu için de e, daha çok video geliyor. Bunu belirtelim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.